Çukurova Üniversitesi'nin genç, dinamik, üretken fakültelerinden biri Ceyhan Mühendislik Fakültesi. Bölgede yoğun biçimde eksikliği hissedilen iyi eğitimli mühendis ihtiyacının karşılanması amacıyla otuz bir Aralık iki bin dokuzda adını taşıdığı Adana'nın Ceyhan ilçesinde kurulan fakültemiz, henüz çok genç olmasına karşın bilgi ve teknoloji üretiminde söz sahibi, tercih edilen bir fakülte olma yolunda sağlam adımlarla ve hızla ilerliyor. Çukurova Üniversitesi Mühendislik Mimarlık Fakültesi'nde bulunmayan ve ülkemizde ihtiyaç duyulan mühendislik branşlarında yirmi üç öğretim elemanıyla eğitim öğretim hizmeti veren fakültemiz, derslikleri, laboratuvarları ve diğer donanımlarıyla altyapısını her geçen gün daha da iyileştirmeyi hedefliyor. Teknolojinin gelişimine koşut olarak her gün kendisini yenileyen, çeşitlenen ve önemi giderek artan mühendislik alanında önemli bir boşluğu dolduran fakültemiz, Ceyhan'ın ekonomik ve kültürel gelişimine de büyük katkı sağlıyor. Özellikle yörede kurulacak rafineriler, petrokimya tesisleri, enerji tesisleri ve tersanelerce talep edilecek olan makina mühendisliği, inşaat mühendisliği, kimya mühendisliği, gemi inşaatı ve gemi makinaları mühendisliği ve harita mühendisliği branşlarında eğitim veren fakültemiz, bu alanlardaki kalifiye eleman ihtiyacını karşılamayı hedefliyor. Ülkemiz gerçeklerine ve stratejik hedeflerine uygun olarak etik değerlere bağlı, çevreye duyarlı, devlete ve topluma yararlı, teknolojiyi takip eden, kendisini sürekli yenileyen, araştırmacı, yaratıcı, girişimci, sorgulayıcı, problem çözme becerisi kazanmış, ortak çalışmaya yatkın, bilgili, becerili, donanımlı, çevresine önderlik edebilecek saygın mühendisler yetiştirmeyi misyon edinen fakültemizin kuruluş amaçları arasında üniversite sanayi işbirliği çerçevesinde Türkiye'nin yeni ve gözde sanayi bölgelerinden olmaya aday Ceyhan bölgesinin mühendis ihtiyacını karşılamak, özel ihtisas laboratuvarları kurarak bölge ve ülke sanayicisinin ihtiyaçları doğrultusunda Ar-Ge projeleri oluşturmak ve bölge sanayine bilimsel destek sağlamak da yer alıyor. Ceyhan Mühendislik Fakültesi bu yönüyle öğrencilerin temel sorunlarından olan işsizlik kaygısını büyük ölçüde çözmüş durumda. Gerek eğitim kalitemiz, gerekse staj ve uygulama olanaklarımızla fakültemiz öğrencileri mühendisler dünyasında tercih edilen bireyler olarak yerlerini almaya hazırlanıyor.